Merhaba, bugün bildiğiniz bütün kuralları unutun çünkü sizi bilim kurgu filmlerini aratmayacak bir konunun tam ortasına götüreceğim. Yünlü mamutları, o devasa buz devri canlılarını aramıza geri getirme projesini konuşacağız. Kulağa imkansız gibi geliyor biliyorum ama bilim insanları bu hayali gerçeğe dönüştürmek için kolları sıvamış durumda. Peki asıl soru şu, bu gerçekten mümkün olabilir mi? Yani on binlerce yıl önce yok olmuş bir türü donmuş topraklardan salıp tekrar canlandırabilir miyiz? Gelin bu inanılmaz hikayenin içine birlikte dalalım. Her şeyin başladığı yere gidiyoruz şimdi. Sibirya'ya. Burası adeta dev bir zaman kapsülü. Yerin altında donmuş halde bekleyen antik bir dünya yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Ve işin ironik kısmı da tam olarak burada başlıyor. Gezegenimiz için büyük bir tehdit olan iklim değişikliği bir yandan da geçmişin kapılarını aralıyor, o donmuş topraklar eridikçe altından inanılmaz sırlar çıkıyor. İnanılmaz olan ne biliyor musunuz? Bu kalıntıların korunma seviyesi. Yani bilim insanları bile şokta, daha önce böyle bir şey görmemişler. Bir düşünün, 32 bin yıllık bir kurt kafası bulunuyor. Tüyleri, dişleri, her şeyi yerli yerinde. Ya da 40 bin yıllık bir mamut, bulunduğunda damarlarından hala kan akıyordu. Bu akıl almaz bir şey. Hatta bakın, keşif ekibinden bir bilim insanı o anki şaşkınlığını nasıl anlatıyor? Olağanüstüydü. Karşınızda 30-40 bin yıllık bir canlı duruyor ve bıyıkları bile hala yerinde. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu sözler o anki hayranlığı ve şoku çok net özetliyor aslında. Tamam, elimizde inanılmaz derecede iyi korunmuş kalıntılar var. Peki bu donmuş ipuçları bizi nereye götürüyor? İşte şimdi bilimin en heyecanlı kısmına, yani mamutun genetik kodunu çözmeye ve onu hayata döndürme çalışmalarına geliyoruz. Ve bu çılgın projenin başında bir isim var, Harvard'dan Profesör George Church. Kendisi ve ekibi bu antik DNA parçalarını bir araya getirip adeta bir bilim kurgu senaryosunu gerçeğe dönüştürmek için çalışıyor.
Peki plan ne? Şöyle özetleyeyim. Önce donmuş dokulardan olabildiğince sağlam, yüksek kaliteli mamut DNA'sı buluyorlar. Sonra bu DNA'yı analiz edip mamutu mamut yapan o kilit genleri belirliyorlar. Yünlü kürk, o devasa yağ tabakası gibi. Ardından günümüzdeki en yakın akrabası olan Asya filinin DNA'sını alıp CRISPR denilen bir teknolojiyle o mamut genlerini filin genomuna ekliyorlar. Nihai amaç, mamut özelliklerine sahip, soğuğa dayanıklı bir melez yaratmak.
Ama durun, asıl ilginç kısım şimdi başlıyor. Çünkü bu projenin arkasındaki amaç sadece nesli tükenmiş bir hayvanı geri getirmekten çok daha büyük. Hikaye burada bambaşka bir yere evriliyor.
Yani insan soruyor, neden? Bütün bu zahmete niye giriliyor? Sırf bir buz devri parkı kurup bilet kesmek için mi? İşte projenin nasıl yapıldığından daha da önemli olan neden sorusunun cevabı aslında hepimizin geleceğiyle ilgili. Bakın, sorun şu. Mamutlar zamanında Sibirya bugünkü gibi değildi. Uçsuz bucaksız otlaklardan oluşan açık renkli bir mamut bozkırı vardı. Bu açık renkli yüzey güneş ışığını ayna gibi yansıtıyor ve toprağın donmuş kalmasına yardım ediyordu. Ama mamutlar yok olunca ne oldu? Onların yerini ısıyı sünger gibi çeken koyu renkli ormanlar ve yosunlar aldı. Bu da tabii ki toprağın daha hızlı erimesine neden oldu.
Peki bu donmuş toprak, yani permafrost neden bu kadar kritik? Şöyle düşünün, Kuzey Yarımküre'nin neredeyse dörtte birini kaplayan dev bir dondurucu bu. Ve bu dondurucunun içinde milyonlarca ton karbon kilitli halde duruyor. Atmosferdeki toplam karbondan kat be kat fazlasından bahsediyoruz.
İşte en korkutucu kısım da bu. Eğer bu permafrost erimeye devam ederse, o milyonlarca ton karbon bir anda atmosfere salınacak. Bu, kontrol edilemez bir küresel iklim felaketini tetikleyebilecek, adeta saatli bir bomba. Peki mamutlar bu senaryoda ne işe yarayacak? Onlar aslında birer ekosistem mühendisi. Ağaçları devirip yeniden o yansıtıcı otlakları oluşturabilirler. Kışın tonlarca ağırlıklarıyla karı ezip soğuğun toprağın çok daha derinlerine işlemesini sağlayabilirler. Yani mamutların varlığı permafrostu yeniden dondurmak ve o devasa karbon deposunu kilit altında tutmak için bir anahtar olabilir.
Durun bir dakika. Madem bu hayvanlar ekosistem için bu kadar önemliydi, o zaman en başta neden yok oldular ki? Bu soru bizi bambaşka bir yere götürüyor.
Evet, iklim değişikliğinin bir etkisi oldu ama yeni kanıtlar çok daha net bir şüpheliyi işaret ediyor. Yani bizi, insanları. Ve işte burada olay bir anda 30 bin yıllık bir suç mahalli incelemesine dönüyor. Kanıtlar ne mi söylüyor? Mamut kalıntılarında bulunan kesikler bir aslanın pençe izleri gibi pürüzlü değil, aksine çok hassas ve pürüzsüz. Yapılan testler bu izlerin ancak insan yapımı bir taş aletle açılabileceğini gösteriyor. Dahası bu kesikler tam da kafatasının en tepesinde, yani besin değeri en yüksek olan beyne ulaşmak için en mantıklı yerde. Kısacası deliller atalarımızın bu devleri avladığını gösteriyor.
Tamam, ipuçları var. Yöntem belli, motivasyon ise çok büyük. Peki şu an tam olarak ne aşamadayız? Bu projenin şafağına ne kadar yakınız?
Bu proje uzak bir hayal değil, net bir yol haritası var. Her şey 2008'de başladı. Bu yıl, yani 2024'te Sibirya'dan elde edilen DNA'nın dizilimi başarıyla tamamlandı. Bu çok büyük bir adım. Bir sonraki hedef 2028'e kadar laboratuvarda ilk mamut fil melezi embriyonlarını oluşturmak. Ve nihai hayal bu sürüleri ait oldukları yere, Sibirya'daki Pleistosen Parkı'na geri döndürmek. Projenin lideri George Church'un çok etkileyici bir sözü var. En büyük risklerden biri hiçbir şey yapmama riskidir.
Bu söz aslında projeye bambaşka bir açıdan bakmamızı sağlıyor. Belki de asıl çılgınlık mamutları geri getirmeye çalışmak değil, gezegenin karşı karşıya olduğu bu devasa sorun karşısında hiçbir şey yapmadan beklemektir.
Sonuç olarak mamutları geri getirmek sadece teknik bir başarı olmayacak. Bu aynı zamanda çok büyük etik sorumlulukları da beraberinde getirecek. Eğer başarırsak onlara nasıl bir dünya sunacağız? Ve on binlerce yıl önce yok olmalarında oynadığımız rolden sonra bu yeni dünya için sorumluluğumuz ne olacak? İşte bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.